Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle ödev vermiş olduğumuz 50 sorunun ilk 20 kısmını çözmüştük. İkinci 20 kısmını da beraber çözelim. Şimdi birinci sorudan başlayalım. Osmanlı Devleti dağılma dönemiyle ilgili olan bu soruyu şimdi nasıl çözeceğimize bir bakalım. Arkadaşlar, 19. yüzyılda Fransa'nın Cezayir'i ve Tunus'u, İngiltere'nin ise Mısır'ı işgal etmesinin temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, Rusya'nın Akdeniz'e ulaşmasını engellemek demiş A şıkkında. A'da gösterilen bu özellik aslında bizi, yani şöyle söyleyelim, İngiltere ve Fransa'yı çok da ilgilendiren bir özellik değildir. Çünkü Rusların Akdeniz'e inmesini engelleyebilmek için bir yerleri işgal etmelerine gerek yoktur. O yüzden A şıkkını eledik. B'ye bakalım arkadaşlar. Orta Doğu'da egemenlik kurmak. Arkadaşlar, Cezayir, Tunus, Mısır neresiydi? Afrika toprakları, yani Kuzey Afrika toprakları olduğu için Orta Doğu'da egemenlik kurma amaçları yok. Devam ettiğimizde C şıkkına bakalım. Osmanlı Devleti'ndeki ıslahatları hızlandırmak. Islahatlar neydi arkadaşlar? Yenilikler demekti. Osmanlı Devleti'nde yenilik yapılmasını hızlandırmak için Osmanlı'nın topraklarını işgal etmelerine gerek var mı? Yok ki zaten Osmanlı ıslahatları kendisi yapmıştı. Birinin zoruyla yapmamıştı. C şıkkını da eledik. D'ye bakalım arkadaşlar. Hint deniz yolunun denetim altına almak. Böyle bir amaçlarının zaten olmadığını biliyorsunuz. Hindistan'a gitme gibi bir dertleri olsaydı farklı yollar da deneyebilirlerdi. D şıkkı da değil. Ham madde ve pazar ihtiyacını karşılamak. Arkadaşlar burada önemli olan şey Fransız İhtilali ve onun öncesinde sanayi inkılabının gerçekleşmesi Fransa'nın ve İngiltere'nin sömürge arayışına girmesine neden oldu. Bu yüzden cevabımız E şıkkı. 2'ye bakıyoruz arkadaşlar. İkinci sorumuz yine Osmanlı Devleti'nde Rusya ile ilgili olan bir sorumuz. 1833'te Rusya ile imzalanan Hünkar İskelesi Antlaşması'nda Rusya'nın Osmanlı Devleti'ne donanma ile yardım etmesi karşılığında ise Osmanlı Devleti'nin gerekli olduğu durumlarda boğazları Rusya lehine kapatması kararına bağlanmıştır. Bu durum boğazlar sorunun ortaya çıkmasına, evet, İngiltere'nin tepkisinin çekilmesine, evet, Rusya'nın boğazlar üzerinde hak kazanmasına, evet, yol açmış mı? Açmış. Ne demiştik biz? Mehmet Ali Paşa sorununda Osmanlı Devleti önce Rusya'dan yardım istedi, sonra Rusya'ya güvenmediği için İngiltere'den yardım istemişti. Ve Hünkar İskelesi Antlaşması'ndan sonra Rusya boğazlarda üstün hale gelince İngiltere ve Fransa buna tepki göstermişlerdi ve boğazlar sorunu ortaya çıkmıştı. Bu yüzden cevabımız E şıkkı, diğerlerini eliyoruz arkadaşlar. Devam edelim üçüncü sorumuzdan.
Osmanlı Devleti ile birlikte İngiltere, Fransa, Rusya ile Prusya'nın katıldığı konferansın sonunda Londra Boğazlar Sözleşmesi imzalandı. Sözleşmeye göre Boğazlar Osmanlı egemenliğinde kalacak ve barış dönemlerinde bütün devletlerin savaş gemilerine kapalı tutulacaktı. Boğazlardan ticaret gemilerinin geçişi ise serbest olacaktı. Aşağıdakilerden hangisi bu sözleşmenin sonuçlarından biri değildir? Arkadaşlar ne demiştik biz? Rusya ile imzalanan Hünkar İskelesi Antlaşması Boğazların uluslararası yani tüm devletlerin işin içine girdiği bir sorun haline getirmişti. Ve bundan sonra büyük devletler bir araya gelip Londra'da Boğazlar Konferansı düzenlediler ve sözleşme imzalamışlardı. Ve böylece bu sözleşmeye göre artık Osmanlı Devleti Boğazlar'da söz sahibi değildi. Boğazlar'da söz sahibi olan kimdi arkadaşlar? Tüm devletlerdi. Ve Boğazlar Osmanlı egemenliğinde kalmasına rağmen söz sahibi olan tüm devletler olduğu için barış döneminde bütün devletlerin savaş gemilerine kapalı tutulacaktı. Boğazlardan ticaret gemileri serbestçe geçip ticaret yapabileceklerdi. Şimdi A. Rusya'nın boğazlar üzerinde elde ettiği hakları kaybetmesini gördük mü? Gördük. Önceden sadece Rusya'nın istediği gibi savaş gemileri de dahil olmak üzere geçiyorken artık tüm devletlerin gemileri geçecekse Rusya boğazlar üzerinde üstünlüğünü kaybetti. Boğazlar artık uluslararası bir sorun haline geldi dedik zaten arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin boğazlar konusunda tek başına karar verme yetkisi de elinden alınmış oldu. İngiltere'nin Rusları Doğu Akdeniz'den uzak tutarak sömürgelerine giden yolu güvenlik altına alması, evet bu da doğrudur. Çünkü artık Boğazlar'da Rus hakimiyeti olmadığı için Ruslar Boğazlardan geçip Akdeniz'e inemeyecekler. Ama E şıkkında Boğazlar üzerindeki çıkar çatışmaları sona erdi demiş. Çıkar çatışmaları sona ermedi arkadaşlar. Devam edelim dördüncü sorumuzdan. 4'te ne var? 93 Harbi ile ilgili olan bir soru var. 93 Harbi sırasında hem Kafkaslar'daki Rus ve Ermenilerin zulümleri hem de Balkanlardaki Bulgar ve Rus askerlerin saldırıları bu bölgelerden Anadolu'ya 1 milyon Türk'ün göç etmesine yol açtı. Böylece ilk kez Balkanlarda Anadolu'ya geri göçler başlamış oldu. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun sonuçlarından biri değildir? Arkadaşlar şöyle düşünün. Özellikle 93 Harbi'nden sonra Bulgar topraklarında bir Bulgar krallığının kurulmuş olması buradaki insanları yavaş yavaş Balkanlardan Anadolu'ya göç ettirdi. Ve böylece bu insanlar Anadolu'ya gelince konut sorunu ortaya çıktı, işsizlik ortaya çıktı, şehir nüfusu arttı ve Avrupalı devletlerin Osmanlı iç işlerine karışma fırsatını elde etmiş Oldular mı? Olmadılar arkadaşlar. Anadolu'da Müslüman nüfusunun artmasına neden oldular ama Avrupalı devletler böyle bir durumda Osmanlı iç işlerine karışamaz. Ki arkadaşlar iç işlerine karışabilmesi için ne olması lazım? Azınlıkları destekliyor olması lazım. Ama 93 Harbi ile gelen kimdi? Türklerdi. O zaman Türkleri Türkiye karşı kışkırtamayacağı için Avrupalı devletlerin Osmanlı iç işlerine karışma fırsatı elde etmesi mümkün değildir. 5'e bakıyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki durumlardan hangisinde Avrupalı devletler Osmanlı Devleti'nin iç işlerine karışmamıştır? Arkadaşlar bir bakalım. Kapitülasyonlar konusunda karıştılar çünkü kapitülasyon neydi? Ticari ayrıcalıktı. Ticari ayrıcalığı biz kime veriyorduk arkadaşlar? Avrupalı devletlere veriyorduk. O zaman B kapitülasyonlar konusunda karıştılar. Mehmet Ali Paşa isyanında Osmanlı Devleti Rusya'dan ve İngiltere'den yardım istediği için evet karıştılar. Kutsal yerler sorununda, Yunan isyanında karıştılar ama Kabakçı Mustafa isyanı 3. Selim döneminde çıkan bir isyandı. Kabakçı Mustafa isyanı ile birlikte 3. Selim tahttan indirilmişti. Yani arkadaşlar bu bizim içimizde yaşayan bir kişinin padişahı tahtından indirmek için yapmış olduğu isyandır. Bu yüzden de cevap A şıkkıdır. Altıncı sorumuza bakalım arkadaşlar. Osmanlı Devleti aldığı dış borçların faizlerini bile ödeyemez duruma gelince 1881 yılında Muharrem Kararnamesi yayınlayarak dış borç ödemelerine yeni koşullar getirmek istemiştir. Ancak alacaklı devletler hem alacaklarını tahsil etmek için Osmanlı Devleti'ne başvurmuştur. Şimdi bu gelişmelerin Osmanlı Devleti'nde ortaya çıkardığı sonuç aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar biz ne demiştik? Genel olarak Osmanlı Devleti dış borçlarını ödeyemeyeceğini Muharrem Kararnamesi ile duyurmuştu. Bundan sonra ise Avrupalı devletler Osmanlı Devleti'nde Duyunu Umumiye dediğimiz, şöyle söyleyelim, şöyle gösterelim hatta, Duyun Umumiye dediğimiz Genel Borçlar İdaresi'ni ortaya çıkarmış oldu. Halepa Fermanı, Girit Nizamnamesi, 93 Harbi bunların hiçbiri değildir arkadaşlar. Duyun Umumiye Genel Borçlar İdaresi demektir. Avrupalı devletler Osmanlı'nın gelirlerinin toplandığı bu yere gidip buradan ne kadar borcu varsa Osmanlı'nın kendilerine gidip borçlarını tahsil edebiliyorlardı. Evet, 7. sorumuza geçelim arkadaşlar. İngiltere'nin 1878'de Kıbrıs'ı, 1882'de Mısır'ı işgal etmesinde aşağıdakilerden hangisi daha etkili olmuştur? Şimdi şöyle söyleyelim.
Önce gitmiş Kıbrıs'ı işgal etmiş, sonra gidip Mısır'ı işgal etmiş. Daha etkili olduğunu soruyor arkadaşlar. Mısır'da güçlü bir devletin oluşmaya başlaması diyebilir miyiz? Arkadaşlar Mısır'da güçlü bir devlet ortaya çıksaydı gidip Kıbrıs'ı da işgal etmezdi. O yüzden A şıkkı yok. B'ye bakalım. Süveyş kanalının açılması ile Doğu Akdeniz'in öneminin artması. Bu bir kalsın. Osmanlı-Alman yakınlaşmasının başlaması. Arkadaşlar Almanlarla Osmanlı yakınlaşınca İngiltere'de Rusya ile yakınlaşmaya başlamıştı. Böyle bununla da bir alakası yok. Osmanlı Devleti'nde rejim değişikliğinin yaşanması, yani Osmanlı'nın içinde padişahlık yerine meşrutiyetin olması da gidip bir toprağı işgal edeceği anlamına gelmez. D şıkkını da attık. E şıkkına bakalım. İngilizlerin Almanya ile rekabet halinde olması. Bu da yine gidip bir toprağı işgal etmesi anlamına gelmez. Sonuçta işgal etmiş olduğu Kıbrıs ya da Mısır Almanların toprağı değildir arkadaşlar. B şıkkına baktığımızda Süveyş Kanalı açılınca Doğu Akdeniz'in önemi arttı. Bu yüzden de Doğu Akdeniz'de özellikle bir ada konumunda olan Kıbrıs ve Kuzey Afrika'daki genel olarak konum olarak da iyi olan Mısır'ın işgal edilmesine neden oldu. Bu yüzden cevabımız B şıkkı. 8'e bakalım arkadaşlar. Ziya Paşa uygulanan yanlış ekonomi politikası yüzünden Avrupa malları Osmanlı pazarını istila etmiş. Bu yüzden esnaf işsiz kalmıştır. Tüccarımız da iflas etmiştir. Sanayi perişan olmuştur. Kullandığımız para yabancı ülkelere kaçmış, hazinemiz yardıma muhtaç duruma gelmiştir. Devlet para basmak ve faizle tahvilat çıkarmak zorunda kalmıştır. Yukarıda durumun ortaya çıkmasında aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu söylenemez diye sormuş. Arkadaşlar Balta Limanı Sözleşmesi ile birlikte Osmanlı Devleti İngilizlere kapitülasyon uygulamıştı. Bu kapitülasyon sonrasında İngiliz malları Osmanlı pazarında satılmaya başlamıştı. O zaman Balta Limanı Antlaşması'nın sözleşmesinin olması tamamen ekonomiyi çökertti. Kapitülasyonların yaşanması aynı şekilde sanayileşme yoluna gidilememesi, yani Avrupalı devletlerin sanayi sistemiyle seri üretime geçmesi, ancak arkadaşlar Osmanlı'nın el tezgahlarıyla üretim yapmaya başlaması, küçük atölyelerin kapatılması demiş. Şimdi bakalım B ve E şıkkına bakalım arkadaşlar. Tanzimat Fermanı'nın ilan edilmesi Osmanlı Devleti'nde genel olarak şöyle söyleyelim, Ekonomi anlamında sıkıntılar yaratmış mıdır diye söylersek arkadaşlar Tanzimat Fermanı'nın ilan edilmesi ekonomik sıkıntı yaratmamıştır. Ancak küçük atölyelerin de kapatılması, el tezgahlarının da kapatılması Osmanlı'da artık İngiliz mallarının geçerli olduğunu gösterir. Bu yüzden de cevabımız B şıkkıdır. Devam ediyoruz 9. sorudan. Şimdi yukarıda bir mektup var arkadaşlar. Bu mektup bir elçiyle ilgili olan mektuptur. Bakalım bu mektuba göre yorumlama yapacağız. Haşmetli Sultan Abdülmecit, sanatçıları destekleyen bir inceliğe sahip olduğunuzu biliyorum. Paris'teki Osmanlı elçiliğinizde verilen ziyafetlerde orkestra şefi olarak görev aldım. Bu münasebetle size bir beste adadım. Kabul ederseniz meslek yaşamıma katkıda bulunmuş olacaksınız. Şimdi padişahın uluslararası alanda saygınlığının olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bir büyükelçi ki altında da not var. Kulunuz ve hizmetkarınız demiş. Şimdi A. Padişahın uluslararası alanda saygınlığının olduğunu gördük. Osmanlı'nın Avrupa'daki gelişmeleri takip ettiğini. Arkadaşlar bu bir kalsın. Padişahın Batı müziğini tanıdığını, sanatçıyı destekleyen bir inceliğe sahipse o zaman bu padişahımız genel olarak Batı müziğini bilir, anlar. B şıkkına bakalım. Osmanlı elçilerinin batılı sanatçılarla iletişim kurduğu. Osmanlı elçileri batılı sanatçılarla şöyle söyleyelim, genel olarak iletişim kurmuş mudur ona bir bakalım. E şıkkına bakalım. Osmanlı uluslararası alanda Fransa ile ortak hareket etti. Arkadaşlar şimdi Osmanlı Avrupa'daki gelişmeleri takip ettiğini görüyoruz. Çünkü batılı müziği tanıyorsa o zaman kesinlikle yakından tanımıştır, takip etmiştir. Batılı sanatçılarla iletişim kurduğunu da görüyoruz. Ama arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin Fransa ile ortak hareket ettiğini, beraber hareket ettiğini burada göremiyoruz. Bu yüzden de cevabımız E şıkkı. Ona bakalım arkadaşlar. Ayastefanos Antlaşması ile Karadeniz kıyılarından Ege'ye uzanan geniş bir alanda Rusların kontrolünde Bulgar Krallığı kurulacaktır maddesi kabul edilmiştir. Bu madde aşağıdaki devletlerden hangisinin diğerinden daha fazla tepki verdiği söylenilebilir. Şimdi arkadaşlar Ayastefanos Antlaşması Karadeniz kıyılarından Ege'ye uzanan bir alanda Rusların kontrolünde demiş. O zaman Ruslar Karadeniz kıyılarından geçip Ege'den Balkanlara uzanıp Balkan topraklarında bir devlet kurduracaklardı. Ve böylece ne yapacaklardı? Akdeniz'e inme fırsatı bulacaklardı. Peki Akdeniz'de en çok sömürgesi olan devlet kimdi? İngiltere'ydi. O zaman en çok kimin dikkatini çeker, kimin tepkisini çeker? İngiltere'nin. Arkadaşlar şimdi ilk 10 soruyu anlattık. Diğer 10 soruyu da birazdan diğer videolarımızda anlatalım. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.